Daha önceden yaptığım ve sezon içerisinde çok memnun kaldığım ölçüler vardı keçe tapa. Bu şekilde yine onların muadillerini böyle onlara yakın değerlerde ölçüler yapıp bunları da envantere ekliyorum. bir yetmiş beş A bir barutlu otuz üç gram altı numara yine aynı şekilde keçe tapa. Zaten çok güzel randıman aldığım ölçüler bunlar. Sezon içerisinde de yaptığım avları izlediniz. Hani keçe tapalardan çok güzel randıman aldım. Ee, şimdi bunun otuz altı metrede atış testini yapıp daha sonra da sonuçlar üzerine şöyle bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Bu şekilde her dolumda ben numuneler hazırlarım. Sahaya çıkarmadan önce muhakkak hedef üzerinde incelemesini yapmak için. Bu şekilde de daha önce ben incelemelerini yaptım zaten bu dolumun da. Bunu hani video çekmek için hazırladım size özel. Bu ölçülerle aldığımız sonuç bu. Ee, yetmiş altı santim full şokla otuz altı metre mesafede yüz seksen altı tane isabetimiz var. Şu anda hava sıcaklığımız yedi sekiz derece ve yüzde seksen beş üzeri nem var. Gayet yoğun bir hava. Ee, tam olarak hani şartlara yakın, av yaptığım şartlara yakın bir hava. Gayet de hoş bir sonuç var. Yaklaşık olarak yüzde yetmişlik bir dağılım diyebilirim yani power tapayla yarışacak seviyede ve çok da güzel homojen ki zaten benim hani keçe tapayı ee, çok daha fazla sevme sebeplerimden biri de bu. Tam olarak namlunun ve şokun böyle huyunu suyunu karakterini böyle hedefe daha güzel yansıtabiliyor. Av çıkmayacak bir grupman. Çok da güzel homojen bir dağılım yani yetmiş altı süperpoze ile. Bana her defasında soruyorlar işte fişek dolumlarında neden daha fazla böyle keçe tapaları kullanıyorsun, tercih ediyorsun diye. Malumunuz olduğu üzere daha güzel homojen sonuçlar veriyor. Daha kolay böyle yakalama şansı sunuyor av ortamında. Ee, Power tapayla yaptığım atışlarda da zaten arasında çok bir fark yok yani ortalama on on beş civarı saçma oynadı. yüzde yetmişlik dağılım neredeyse onunla yarışacak seviyede. Ee, daha güzel sonuç veriyor homojen anlamda. Bize zaten sosyal medyada şöyle bir yanlış yönlendirme olayı var. Hani daha çok yoğun grupman, daha toplu grupman daha iyiymiş gibi lanse ediliyor. Aslında öyle değil. Eğer e, otuz beş metre üzerinde böyle ciddi mesafeleri zorlamıyorsanız toplu grupmanın size daha çok zararı olur faydasından ziyade. O yüzden makul şartlarda istenilen ölçüde bu şekilde bir dağılım daha kolay av yakalamayı sağlıyor. Tahtalı gibi, ördek gibi avlarda mesela vücudunu yolduğunuzda yani şu elim kadar bir yer kalıyor size. Ortalama zaten her türlü isabet alacak bir grupman var. Yani şunu hani şeyi sayarsanız, vücut olarak sayarsanız yani bu şekilde bir dağılıma çok rahat her halükarda isabet alma şansı var zaten. Hani çok da zorlamaya lüzum yok. Bu dolumun biraz daha böyle farklı versiyonlarını yaptım ben. otuz altı otuz sekiz gram, dört beş numara gibi. Gerçi bu sezon havalar çok soğuk gitmedi. Hani yüksek gramaja çok ihtiyacımız olmadı. Çoğunlukla otuz iki otuz dört gramla sezonu tamamladım. Ee, bazıları şunu da merak ediyor. Hani niye o kadar yüksek gramajlara ihtiyacınız oluyor diye. Ee, aslında bunun şöyle bir rahatlığı var. Şimdi nemli iklim olduğu zaman yoğun hava şartlarında yüksek gramajları zorlanmadan atabiliyorsunuz. Bir de silahların da hani rahat bir atımı var, böyle çok sarsmıyorlar, konforlu. Bu ikisinin sağladığı imkanla ben mesela sabah ayazlarında çok soğuk olmasa bile eksi üçlerde, eksi beşlerde bile otuz sekiz gramları çok rahat bir şekilde atabiliyorum. Daha fazla saçma Daha fazla isabet şansı artırıyor. İşin hani bu güzelliği de var ama hani çok soğuk olmadığı zaman hava sıcaklığına göre ayarlamak lazım. Bu sezon yaptığım avlarda da genelde sabahları e, kaç dereceydi? sıfır derece ile yedi sekiz derece aralığındaydı. otuz iki otuz dört gram aralığında fişekler çok güzel sonuçlar verdi. Zaten izlediniz Şubat ayında yaptığım avları da. Birkaç tane daha böyle şey var, numune var aklımda. Daha farklı versiyonlarda biraz daha dolum yapacağım. Onlar da nasip olursa inşallah seneye önümüzdeki sezonda yine böyle iyi sonuçlar alma şansı verecektir umarım. Ve son olarak işin en güzel yanı da şu, kendi yapmış olduğumuz fişeklerden iyi sonuçlar almak gerçekten daha çok memnun ediyor insanı. Bakalım inşallah yine bu şekilde yaptığımız fişeklerle, dolumlarla önümüzdeki sezonda daha güzel avlar yapma şansımız olur diye dua edelim, temenni edelim arkadaşlar. Herkese rastgele.